Mart ayı LGS örnek sorularla karşınızdayız. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek soruların çözümlerini birlikte yapacağız. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz ne diyor? İlk sorumuzda şöyle bir soru. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüslerle ilgili bilgiler verilmiştir. Neymiş bu bilgiler? İstanbul'a gidecek otobüsler 6'da kalkmaya başlıyor. Son otobüs gece 12'de bitiyor. İzmir'e kalkıp gidecek otobüsler de 7'de hareket etmeye başlıyor. Son otobüs 23'te gidiyor. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir. Bura ne arkadaşlar? 1,5 saat. İstanbul'a da her 120 dakikada bir, yani 2 saat. Burası da 2 saat. İzmir'e gidecek otobüs hareket etmektedir. Buna göre otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e aynı anda hareket edecekler? Aynı anda dediği için burada ekok gelecek aklımıza. Hemen 90 ile 120'nin ekokunu hesaplayacağız. 10'a bölüyoruz. 9, 10'a böldük 12, 3'e böldük 3, 3'e böldük 4, 3'e böldük 1, 3'e bölünmez 4, 4'e böldük 1. Bunların hepsini çarpıyorum. 10 kere 3 30, 30 kere 3 90, 90 kere 4 360 dakika. 360 dakikada bir hareket edecekler. 360 dakika ne demek arkadaşlar? 360 dakika eşittir 6 saat. 6 saatte bir beraber hareket edecekler. Yalnız bunlar başlangıçta beraber mi hareket etmişler? Hayır. Biri 6'da, biri 7'de. O zaman beraber hareket ettikleri saati bulmamız lazım. İlk İstanbul'a giden otobüs 6'da kalktı. Bir sonraki otobüs 1,5 saat sonra 7.30, bir sonraki otobüs 1,5 saat sonra 9.00'da kalktı. İzmir'e gidecek otobüs de 7'de kalktı. İkinci otobüs de 9.00'da kalktı. O zaman ilk hareketleri 9.00'dı. Bir sonraki hareketleri 15, bir sonraki hareketleri 21. Yani kaç kere birlikte hareketler? 3 kere birlikte hareket ettiler. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Sorularda resimler oluyor, soru uzun oluyor. Bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Soru uzunsa bilin ki çok daha kolaydır. Bir otelin odalarına yüzler basamağındaki rakam kat numarasını gösterecek şekilde. Yani şu 5. kat, bu 4. kat, 3. kat, 2. kat, 1. kat. Numaralar verilmiştir. Bu otelde kalan Onur ve Turgut oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Buna göre Onur ve Turgut'un kaldığı odaların numaraları arasındaki fark kaçtır? Şimdi aynı doğal sayılar demiş arkadaşlar. Muhtemelen 2, 3 ya da 5'ten birisidir. Biz 2'den başlayalım. 2'nin 7. kuvveti 128.
2'nin 8. kuvveti 256. 2'nin 9. kuvveti 512. Evet, birinci kat, ikinci kat, beşinci kat. Bakalım bunlar bu katlarda var mı? Birinci katta 128 nolu da var mı? Var. Evet, 120 ile 101 ile 140 arasında var. 256 buradaki odalar 240'a kadardı. 256 numaralı oda burada yok. O zaman böyle bir oda bulunmaz. 512 numaralı oda da bakın 501 ile 540 arasında var. O zaman odalardan birisi 512 numara, birisi 128 numara. Bize bunların farkı lazım. O da ne yaptı? 384. Cevabımızı bulduk. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? C şıkkı oldu. Bir sonraki soru. Evet, bir yüzde sorusu. Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemiyle sulandığında %40 oranda su tasarrufu sağlamaktadır. Yani aslında damlama daha tasarrufluymuş. Fıskiye sistemiyle bu tarla sulanmış, damlama sistemiyle de bu tarla sulanmış. Tarla şekilleri de anlıyoruz zaten. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan iki tarlasının birini fıskiye, diğerini damlama sistemiyle kullanmış. Evet, bunu fıskiye ile sürmüş, bunu damlama ile sulamış. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama sistemiyle suladığı tarlaları için kullanmaktadır. Yani buraya kullandığı suyla buraya kullandığı su aynı suymuş arkadaşlar. Buna göre Hasan amcanın bu tarlaların alanlarının toplamı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar mesela bu Hasan amcanın şu tarlası 100K dönüm olsun. 100K dönüm olsun. Bu tarlaya kullandığı su %40 daha tasarrufluymuş. Daha azmış. O zaman 60K. Buraya kullandığı su 60K. Buraya kullandığı su yine 60K olacak arkadaşlar. Buraya kullandığı su yine 60K olacak. Çünkü aynı suyu kullanmış. O zaman ne diyor bize bu arkadaşlar? Bu fıskiyenin yani birebir oranda olduğu için bu tarlanın alanı ne oldu? 60K. Bu tarlanın alanı neydi? 100K. O zaman birinin alanı 6K iken diğerinin alanı 10K'dır. Hatta sadeleştirelim. Bunun alanı 3K iken bunun alanı nedir? 5K'dır. Topladık ne yaptı arkadaşlar? 8K. Bir kere 8'in katı olması lazım. 8'in katı olan bir tek hangisi var arkadaşlar? Denizli var.
Bir markette ürünlere 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcının barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetiyle çarpıyor. Ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyor. Şurada da örnekte belirtmiş. Bunu 3 üzeri 0 ile, bunu 3 üzeri 1 ile, bunu 3 üzeri 2 ile, bunu 3 üzeri 3 ile, bunu 3 üzeri 4 ile çarpmış. Ve bunun barkod numarasını 157 olarak bulmuş. Şimdi arkadaşlar geçelim biz aşağıdakilerden hangisinin barkod numarası 37'dir? 37'yi bulmaya. Ben şunlardan başlıyorum çünkü bunların ona yakın olabileceğini düşünüyorum. Çünkü 3 üzeri 3 zaten 27. Az bir şey eklememiz lazım. Şunu sırayla yazalım. Bunu 3 üzeri 0 ile çarpacağız. Bunu 3 üzeri 1 ile çarpacağız. Bunu 3 üzeri 2 ile çarpacağız. Bunu da 3 üzeri 3 ile çarpacağız. 3 üzeri 0 neydi arkadaşlar? 3 üzeri 0 1'di. Bu 3'tü. Bu 9'du. Bu da 27 idi. O zaman sırayla çarpalım. 1 kere 1 artı. Şu 0 olduğu için yazmaya gerek yok. 1 kere 9 artı 1 kere 27. 1 kere 1 1, 1 kere 9 9, 1 kere 27 27. Bunların hepsini topladığımızda kaç olarak buluyoruz arkadaşlar? 37 olarak buluyoruz cevabımızı. Devam edelim. Dünyada 1.4 milyar kilometre küp civarında su vardır. Aşağıdaki görsel dünyadaki su miktarının dağılımı verilmiştir. Arkadaşlar dünyadaki su miktarının %97,5'u tuzlu suymuş, %2,5'u tatlı suymuş. Tatlı suların da %0,3'ü nehir ve göllermiş. Geri kalanlar işte burada söylemiş zaten. İşte donmuş sular vesaire. Buna göre nehirler ve göller oluşturan su miktarı metreküp cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi 1.4 milyar, 1.4 milyarı nasıl yazarız arkadaşlar? 1.4 milyarı şöyle yazarız biz. 1.4 çarpı 10 üzeri 9 kilometre küp. Yalnız bize metreküp olarak sormuş. Bunu tekrar 10 üzeri 9 ile çarpacağız. 1.4 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 10 üzeri 9. O da eşittir 1.4 çarpı 10 üzeri 18. Bu kadar su varmış arkadaşlar. Bize neyi sormuş? Nehirler ve göller. Bu %2,5'muş arkadaşlar. %2,5'muş. Bunu şöyle yazalım. %2,5'u nasıl ifade ederiz? 2,5 bölü 100. Yani 25 bölü 1000. O da eşittir 25 çarpı 10 üzeri eksi 3.
Bu da dursun kenarda. Şu 0,3 arkadaşlar. %0,3 0,3 bölü 100. O da 3 bölü 1000. O da eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi arkadaşlar bunları hepsini çarptığımızda şöyle bir şey çıkacak. 1.4 çarpı 10 üzeri 18, bunu düzenleyelim. 14 çarpı 10 üzeri 17 olsun. Haliyle çarpalım. 14 çarpı 10 üzeri 17 çarpı 25 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunların hepsini çarptığımızda şurası 1050 çarpı 10 üzeri 17'den 6 çıktı. 11 olarak bulundu. Bilimsel gösterimiz için 3 basamak sola kaydıracağız. 1,05 çarpı 10 üzeri 14 cevabımızı bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz nasıl bir soru bakalım arkadaşlar. Soru diyor ki A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir kök A kare çarpı B. Bu bilgiyi zaten bize her zaman veriyor. Kuzey, Çınar, Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine biniyorlar. Devam ediyoruz. Ali'nin bulunduğu kabin zeminden 12 metre yüksekte. Yani şu mesafe kaç metreymiş arkadaşlar? 12 metreymiş. Kuzey'in bulunduğu kabin de zeminden 4 metre yüksekte. Şu mesafede kaçmış? 4 metreymiş. Burası 4 ise şu kısım kaç olur arkadaşlar? Bu kısım 8 birim olur. Şurası kabinlerin tam ortası olduğu için şurada ne olmak zorunda yine? 4 birim olmak zorunda. O zaman şurada ne oldu? 8 metre. Şunun yerden yüksekliği 8. Ali'nin yerden yüksekliği de 12 metre. Çınar'ın yerden yüksekliği de x olsun. Bize Çınar'ı soruyor. X o zaman 12 ile 8'in arasında bir yerde. 8 demek kök 64 demek arkadaşlar. 8 demek kök 64 demek. Küçüktür. 12 demek de kök 144. Şıklardan kök 64 ile kök 144 arasında bir sayı bulacağız. 3'ü içeriye attık. 9 çarpı 5 oldu. Bu ne yaptı? Kök 45. 2'yi içeriye attık. 4 çarpı 15 oldu. O da ne yaptı arkadaşlar? Kök 60. 4'ü içeriye attık. 16 çarpı 5. O da ne yaptı? Kök 80. Kök 80 kök 64 ile kök 144 arasında mı? Evet, arasında. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci soru bir olasılık sorusu arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı istenen olay bölü tüm olaylar şeklinde tanımlanmış. Tablo 1'de cebirsel ifadelerin her biri tablodaki cebirsel ifadelerin her biriyle ayrı ayrı çarpılıp bulunan sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor.
Bu torbadan rastgele seçilen bir ifadenin tam kareye özdeş olma olasılığı nedir? Hemen şöyle arkadaşlar, burada x eksi 2'yi kaçla? 1, 2, 3 tane sayıyla çarparız. Bunun için 3 durum var. Bunu da 3 tane sayıyla çarparız. Bunun için de 3 durum var. Bunu da 3 tane sayıyla çarparız. Bunun için de 3 durum var. Toplam durumumuz 9. Hemen toplam durumu aşağıya yazıyoruz. İstenen durum. Tam kare dediğine göre arkadaşlar x eksi 2 şuradaki herhangi biriyle çarptığımda tam kare olmaz. Çünkü x eksi 2'nin x eksi 2 ile çarpılması lazım tam kare olması için. X eksi 3'ü bakıyorum. Burada x eksi 3 yok. X artı 4'e bakıyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz x artı 4 hem burada var hem burada var. Bunları çarptığımda ne olur? X artı 4'ün karesi olur. Haliyle bu da ne oldu? Tam kare. 9 taneden ancak bir tane bulabildim arkadaşlar. O yüzden istenen durumda 1, cevabımız 1 bölü 9 olarak bulunuyor. Evet, bakalım olasılığa benzer bir soru. Tam olasılıkla değil aslında. Normal toplama çıkarma. Aşağıdaki hedef tahtasında bir daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Evet, belli zaten. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi. Şuraya isabet ettiğinde 2 puan alıyorsun. Buraya isabet ettiğinde 3 puan, 4 puan şeklinde. Kırmızı bölgeye isabet eden atışlar da o sayı tam kare ise o sayının karekökü. Mesela 4, 4'ün karekökü 2. Buradan 2 puan alırız. Kadar değil ise de o sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan alırız. Hedef tahtasına 2 atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimindeki farklı renkte olan bölgeleri isabet etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu atıcının almış olduğu puan olamaz? Şimdi arkadaşlar bu adamın alacağı puanları bir hesaplayalım. Alacağı puanları bir hesaplayalım. Şimdi şuradan 2 almıştı. Buradan şuradan 1 almıştı. Buradan karekök 1, 1 alır. Buradan kök 2. O da kime yakındır? 1'e daha yakındır. 1 puan alır. Buradan kök 3, o 2'ye daha yakındır. Buradan 2 puan alır. Çünkü kök 4'e daha yakın. Kök 4 zaten 2. Kök 5 kök 9'a mı yakın? Kök 4'e mi? Tabii ki kök 4'e. O zaman bu da 2'ye yakın. Kök 6 kök 4'e daha yakın. Bu da 2 puan alır. Kök 7 kök 9'a yani 3'e daha yakın. Kök 8 de kök 9'a yakın. 3'e daha yakın. Şimdi bu adamın almış olduğu puanları yazalım. Şuradan 1, 2 daha 3 puan aldı. Bu gitti. Buradan 1, 1 daha 2 puan aldı. Buraya geçiyoruz 8, 3 daha 11 puan aldı. Buraya geçiyoruz 7, 3 daha 10 puan aldı. 6, 2 daha 8 puan aldı. 5, 2 daha 7 puan aldı. 4, 2 daha 6 puan aldı. 3, 2 daha 5 puan aldı. 11 var, 7 var, 9 puan alan bir durum yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız 9.
9. sorumuz. Bir kursta piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçerek piyano ve keman dersleri dinletisi yapılacaktır. İki derste alan öğrencinin bulunmadığı bir kursta piyano dersi alanların numarası 1'den 15'e kadar, keman alanların numarası da 1'den 20'ye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare olmaları istenmektedir. Şimdi arkadaşlar buradaki numaralar 1'den 15'e kadar. Buradaki tam karelere hemen yazalım. 1 var, 4 var, 9 var. Buradakiler de 1'den 20'ye kadar. Buradaki tam kareler de 1, 4, 9 ve 16. Başka da tam kare yok. Şimdi piyanodan bir numarayı seçersen buradan 1'i seçemezsin. 4'ü seçersin. 1 ile 9'u seçersin. 1 ile 16'yı seçersin. 3 durum. Piyanodan 4'ü seçersen, piyanodan 4 seçersen buradan 1'i seçebilirsin. 4 ile 9'u seçebilirsin. 4 ile 16'yı seçebilirsin. 3 durum. Yine piyanodan 9'u seçersen buradan 1'i seçersin. 9'u seçersen buradan 4'ü seçersin. 9'u seçersen buradan 16'yı seçersin. Saydığımızda toplam durumlarımızı görüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 farklı durum var. Yani buradaki olası durum neymiş arkadaşlar? 9 taneymiş. Size onu sormaz da şöyledir. Mesela bu 9 1 olma şansı nedirdir? Hemen ne yaparsınız? 9 1 olma şansı 1 bölü 9 yazarsınız. Çünkü bir tane 9 1 var. 10. soru. Karşılıklı iki yüzeyi kare ve diğer yüzeyleri eş dikdörtgenler olan prizmaya kare prizma denir. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 eş kare prizma şeklinde led lamba monte edilmiş. Yani şurada bir kare prizma var. Şunlar da kare prizmalar arkadaşlar. Tavan aydınlatma panelinin kare prizma şeklindeki yüzeylerin kenar uzunluğu x. Yani şu büyük olan kısım x'miş. Yani şu kısım x'miş arkadaşlar. O zaman burada ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Devam edelim. Aydınlatma lambalarının kenar uzunluğu da y'ymiş. Yani şurası y. Burası da ne oldu? Y oldu. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinin led lambaların dışında kalan bölgenin santimetre karesinden alan nedir? Yani şuraları soruyor bize arkadaşlar. Şu boşlukları soruyor. Şimdi toplam alanımıza bakalım. Bir kareydi. X çarpı x, x kare. Toplam alanımız ne oldu arkadaşlar? X kare. Bir tane panelin alanı y çarpı y, y kare. Şimdi bu panelleri yapıştırdıktan sonra şuralar boş kaldı. O zaman ne yapacağız? Bu panelleri buradan çıkaracağız arkadaşlar.
Şuradan x kare eksi. Bu y kareden kaç tane var? 9 tane var. 9y kare. Şıklara baktığımda bu şekilde bir şey yok. Burada 2 kare farkı var. Bu x'in karesi. Bu da 3y'nin karesi arkadaşlar. X'in karesi eksi 3y'nin karesi. Bunda nasıl yapıyorduk? 2 kare farkı açılımımızı hatırlayalım. X eksi 3y, x artı 3y. Ve bunu şıklardan buluyoruz, işaretliyoruz. Ve bu videonun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi davranın. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar arkadaşlar.